Güzel ahlak. Sevgisiz toplum olmaz. Rüyasız ümit olmaz. Birlik sevgisiz olmaz. Hayallerimiz gerçek olmaz. Dünyanın kaydı hani? Tarihin geçmişi gani. Birliğin meyvesi yani. Sevgisiz beraberlik hani? Toplumu güzel ahlak düzeltir. Dürüstlük düzeni güzelleştirir. Her hatanın bir nedeni vardır. Mevlam güzel ahlaka kavuştur. Eğitimsiz toplum olmaz. Ahlaksız düzen olmaz. Yazısız tarih olmaz. Ümitsiz gelecek olmaz. Sanayide eğitim gerekir. Güzel eğitime uygulama gerekir. Topluma üretim yapmak gerekir. Sevgiyle toplum bütünleşir, güzelleşir.